Gerçekten kırılacak 206 adet kemiğim varken bunlar benim kalbimi kırdı arkadaşlar.
Seni seviyorum, bunu tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Özledim başım ağrısı yadımdadır yarım canım.
Motor arızalanırsa yedek motor var. Yedek motor devreye girer. Yedek motoru bozulursa? Yedek motor da bozulursa o zaman hiçbir şey olmaz, sen söyleme ama öyle şeyler. Yakıtı biterse? Yakıtı biterse bu kanatlarıyla uçak süzülür, iner. Kanatları koparsa? Sen ne olsun istiyorsun sen? Neyin peşindesin sabahtan beri ya? Allah Allah. Kanatları kop. Hiçe bak. Uçağı ne hale getirdi.
Надежная подруга с мотором Лада Приора.
Yeah, hiç kimse sana ben gibi bakmaz. Uçtun diyelim, göklere değdin, peki ya sonra? Yıldızlar bizim için yağıyor.
Oh no, oh no, oh no, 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 no. Omuzumda ağlayan bir sen.
Я пам'ятаю своє рідне село, де я лопатою черпав гівно, не піду в армію. Воу, воу, не піду в армію. Є. Я пам'ятаю свій.
No girl can
take me out my
Merhaba. 10 yaş altı girişimiz ücretsizdir. Ha benim kız da 10 yaşında. Hayır anne, ben 10 yaşında.
Bir şey fark ettim. Colt'un yeni skininde iPhone 11 var lan. Oğlum daha bizde yok. <laughs> Brawl Stars üyeleri bu kadar para mı kazanıyor?
Lyrics coming at you with supersonic speed.
Ben bir kere bu dediklerinizi yapmaya üşenirim.
Please. What's this? Muy caliente. See ya. Nice piece. Let's do this.
You're welcome.
It was at this moment that he knew he fucked up.
Oh my.
Lucy.
Nap time.
Lan ne yapıyorsun diye? Çok ayıp ya Horuspo. Çok ayıp ya Horuspo.
Okay, let's go.
Harun abi, ölçtüm seni çok bonkörsün. Ver bir 50.
I'm heavy, my jumpsuit is unsteady.
I'm lighter when I'm lower. I'm higher when I'm heavy. Oh, I'm so high, my jump.
I can't find my
El Primo.
Do you love me? Do you? Do you need me? Do you? Do you? Do you want me? Do you?
Apple logosu mu yapıyorum? Kanka bak, yaptığın şeyi kırma, olur mu? Kırma da bir izleyelim nasıl olmuş diye ya. Küçük bir rica senden ya. Güzel oldu ha. Kırmadı da. <laughs> Lan!
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Nothing can stop me. I'm all the way up. All the way up. I'm all the way up.
Ne yapıyorsun lan dört göz? Hı? Bana mı diyorsun? He, sana diyorum, ne yapıyorsun? Tipine sıçtı. Anam göz.
We mash up the place, turn up the bass and make them. We mash up the place, turn up the bass and make them. We mash up the place, turn up the bass and make them. We mash up the place, turn up the bass and make them. We mash up the place, turn up the bass and make them. All have fun. How we ablaze the fire, make it burn them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy.
You can't make up your mind, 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 mind. Please don't waste my time, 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 time. I'm not trying to rewind, wind, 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 wind.
Şu taşı kaldırayım da başkaları da düşmesin.
Aha, burada taş vardı herhalde. Biri düşmemem için kaldırmış.
Sequência de peixe, mas quero que aguente meu sentadão.
Отправь это видео другу, и если он не скажет, где вы познакомились, то он тебе больше не друг.
Kaçma. Bu Halil için. Gerizekalı Halil benim.
Ya ben yine karıştım.
Ya başaramadık değil mi? Başaramadık.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Let's do this.
Dashingly handsome. Dash and destroy. Dice and dice.
Hey, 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 mambo.
Bunu ben de yapsam mı acaba? Ama kimse beğenmez ki.
Hey, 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 mambo.
Dua ettiniz de eğitimi 2 gün okul 5 gün tatile çevirdiniz.